Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Aslında Brawl Stars diyor. Heron Papi takip etmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar şimdi maça giriyoruz. Bugün kupaları kasacağız. Başlayalım bırak.
Şarkı var arkadaşlar.
üç, iki, bir başla.
Yavaş mı? Yine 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 portala girdik, gemilere bindik, nerelere gittik hey. Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik vay vay. Necati, Remzi, Canan ve Şakir el ele verdik hey. Hey. Dalgalı malgalı köpekli balıklı sularda yüzdük vay vay. Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırlat. Kalkanı düşsün, ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan, kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Eğlence var, macera var, her şey var ama nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Yine nakarat yok ama canavar var. Mü mü müzeyyen en kötü korsan orada bir dursa. Karşında Şakir, kötü kötü işleri yapmana engel. Tüm
Arkadaşlar Arkadaşlar çok iyi bir maç yaptık. altı kupa aldık arkadaşlar. altı kupa güzel. Devam edelim arkadaşlar. Pardon.
kilosuyla Necati abi korsana karşı en önde kim var? Hoplaya zıplaya bravo Remzi. Hallediverdi her şeyi birden, aklını kullana kullana cana. Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırlat. Kalkanı düşsün, ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan, kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor.
Arkadaşlar sıfır aldık. Ah! Neyse arkadaşlar. Kolt'la oynayalım arkadaşlar. Kolt'la devam edeceğiz. Bekleyin, yükselteyim Colt'u. Bekle. Bekle. Ne oldu öyle ya? Bir dakika bekle. Arkadaşlar arkanıza yaslanın. İyi seyirler.
Ay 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 ay. Korktuğumuz başımıza geldi. Virüs herkese bulaşıyor. Bizi kurtaracak o şey neydi? Bu şekilde kaçmak mantıksız baba, başka bir yolu olmalı. Teker teker herkes yeşil olacak ama bu gidişi biri durdurmalı. Necati sana güveniyoruz derken bir günümü aldı ki beni sorma. Mikrobu yok edecek bir çare varsa Mirket onu bulmalı. Mirket onu bulmalı. Mirket, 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 Mirket onu bulmalı.
Bitti arkadaşlar.
Bu yarışı kazanacağız ve Şakir'i bulacağız.
Evet, inanmak aşermenin yarısıdır.
O laf öyle değil.
Sus ve cıstaklı müziğimin tadını çıkar.
Mama macera, başta facia, sonu harika. Yarış bu adeta. Şakir'e sakın dur aa demeyin bence. Bu oyuna katılmak deneyin bence. Taktik maktik yok, hadi bam bam, Şakir'le başa çıkamaz.
Arkadaşlar bitti sıra. Görevimiz vardı, en azından onu tamamlamaya çalıştık. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hatta arkadaşlar abone olun, like'ınızı atın.